Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beyblade kutu açılışı yapıyoruz. Ama bugün tabii ki de farklı bir konseptle birlikteyim. Ucuz, orta, pahalı yapacağız. Arkadaşlar bu 3 Beyblade'in de fiyatı birbirinden farklı. Bu 140 lira falan, bu 300 lira falan, bu da 800 falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde arkadaşlar Beyblade X'ten pahalı açacağız. Bu Metal Fury'den Beyblade Verieris. Bu da Metal serisinin çakması. Bu şekilde. Arkadaşlar bu üçünü açacağız bugün videoda. Çok güzel bir video olacak. Ben hiç uzatmadan direkt videoya geçiyorum hani kutu açılışına yani. Hadi ilk olarak tabii ki de bundan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar küçükken bunlarla çok oynardık bu arada biz. Şimdi direkt açıyoruz. Ama şurada bir bant var galiba. Şuradan da bir bant var. Açtık. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Şimdi bu klasik bir fırlatıcı. Gördüğünüz gibi. Çok klasik bir fırlatıcı. Arkadaşlar olmuyor. <laughs> Çok kötü. Baya kötü. Geçti sonunda. Yani o kadar kalitesiz ki arkadaşlar anlatamam. Aşırı kalitesiz bir fırlatıcı. Bu şekilde içinden bir tuğ çıktı. Gördüğünüz gibi. Yeşil bir tuğ çıktı. Zaten neye uğradığını şaşırmış bu tuğ. İçinden de şöyle bir performans çıktı. İşimi görebilir aslında bu bazı Beyblade'lerde. Gördüğünüz gibi şöyle bir tuğ. Ay tuğ diyorum. Performans ucu. Görüyorsunuz. Şimdi Beyblade'e geçelim. Arkadaşlar Beyblade'imiz de bu şekilde. Normal orijinal Takara Tomy ya da Hasbro Beyblade'lere göre aşırı büyük bir Beyblade. Şöyle 3 tane kıskacı var. Altında performans ucu var. Yedek performans ucu da koymuşlar. Ben bunu kullanmayacağım tabii bu performans ucunu. Diğeriyle rengi daha uyumlu diye diğerini kullanacağım. Hemen çıkartabilirsem. Biraz çıkmıyor. Heh, çıkardım. Hemen şunu takalım. Dönüşüne bakacağız arkadaşlar bu arada. Benim hep bu performans uçlarında sorun yaşamam niye acaba? Tamam. Taktık. Bu şekilde arkadaşlar. Kırmızı bir Capricorn. Çakma bir Capricorn'umuz var. Bunları kenara alıyoruz. Kutusunu da böyle kenara alıyoruz. Şimdi kendi atıcısıyla bunu bir deneyelim arkadaşlar. Hemen deniyoruz. O kadar kalitesiz ki anlatamam. Arkadaşlar dönmüyor bile. Ben bir de kendi Takara Tomy fırlatıcılarını deneyeceğim.
Oluyor mu? Arkadaşlar bu şekilde dönüşü. Aşırı büyük bir Beyblade. Hiç hoşuma gitmedi. Ben daha küçük, küçük seviyorum. Çakma olduğu yer çok belli arkadaşlar. Aşırı belli. Şuradaki şeyleri alalım. Pislikleri alalım. Ha. Çakma oldu aşırı belli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kadar da uzun dönüşlü bir Beyblade değil zaten. Bu şekilde Capricorn'umuz. Görünüş olarak hoş duruyor. Full kırmızı ama yani bir ağırlığı yok. Bir şeyi yok. O kadar hafif Beyblade ki anlatamam. Yani gördüğünüz gibi metalini bile böyle alüminyum folyodan yapmışlar. Yani bükerim ben bunları. Bu şekilde. Çok kötü arkadaşlar. Aşırı kötü yani. Almayın. Yani bunları almayın. Bunları alacaksınız hani böyle eğitim için falan alın hani. Diğer Beyblade'lerinizin zarar görmesini istemiyorsanız eğitim için falan alabilirsiniz bunu. Hani denemek amaçlı falan. Onun için kullanılabilir ama onun dışında hiçbir şeye yaramıyor Beyblade. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer Beyblade'imiz Metal Fury'den. Bu Repetitive marka arkadaşlar. Bu uygun güzel bir Beyblade. Bunu da Verieris bildiğiniz gibi. Zaten Verieris bilmeyen yoktur. Bunu da hemen açalım arkadaşlar bence. Hiç bekletmeyelim. Hemen şuradan alıyoruz. Bakalım Verieris'te ne olacak. Gördüğünüz gibi aşırı küçük, hoş. Her yere sığabilir. O şekilde bir Beyblade. Arkadaşlar ilk bir hemen şunları açalım. Performans ucu falan bildiğiniz gibi bunun değişiyor. Öyle bir mod değiştirme özelliği var performans ucunda. Arkadaşlar ben çekemiyorum performans. Yani neyse arkadaşlar, burada performans ucu da değişiyor zaten. Bunu bilen bilir zaten. Bu şekilde bu performans ucu. Gördüğünüz gibi. Bu saldırı modu mu oluyor? Bir dakika arkadaşlar, ben şunu açmayı deneyeceğim bir. Arkadaşlar açtım. Gördüğünüz gibi böyle 3 farklı şeyi var. Türü var. Hangisini kullanayım? Ben şunu kullanacağım. Böyle siyah bir tuğsu geldi arkadaşlar. Repetitive marka. Bir tuğsu var. Gördüğünüz gibi. Çıkartmaları var burada. Ben sadece şeyi yapıştıracağım. Facebolt yapıştırıyorum bildiğiniz gibi. Hemen Blade'i de inceleyelim.
Oh, düştü. Arkadaşlar böyle siyah bir face bolt'u var. Face bolt'una zaten yapıştırma yapıştıracağız. Ben hemen yapıştırayım 2 dakika. Arkadaşlar face bolt'unu yapıştırdım, bu şekilde gözüküyor. Şimdi Beyblade'imizi birleştirelim. Ha, Blade'i incelemedik. Blade de bu şekilde arkadaşlar. Normal Various Blade'i. Burada sarı göçükler var. Burada çok kalitesiz ama yani kullanılır yani. Bu bundan iyidir yani. Bundan her türlü iyi. En azından bir ağırlığı falan var. Şimdi birleştirelim yavaştan. Bunu taktık. Şimdi şunu da takalım hemen. Tuzsuyla da bir sıkalım. Veri yerisimiz oluştu arkadaşlar. Veri yerisimiz de bu şekilde. Fazla sıkamadım iyi galiba. Şimdi iyice sıktım arkadaşlar. Hemen bir fırlatış denemesi yapalım. Oh, fırlatıcımı vurdum. Atamadım. Bu şekilde dönüşü veri yerisin. Ve diğerinden daha iyi olduğu kesin arkadaşlar bu arada. Diğeri aşırı kötü. Mesela kapıştıralım ikisini. İlk bir veri yerisi fırlatayım. Mesela. Diğerine zaten geçirene kadar canım çıkıyor. Bakalım hangisi olacak. Oo. Veri yerisi arkadaşlar bayağı içinden geçti. Arkadaşlar zaten belliydi yani. Çok belliydi. Bunu alamamız imkansız arkadaşlar. Yani bunu yenememiz imkansız. Çünkü aşırı dandik. Çok dandik. Bu en azından Rapid'inin biraz daha kalitesi var yani. Yok değil. Şimdi ikisi de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de orijinal olana geçelim. Bunu direkt Toy Shop'tan, Beyblade X serisinden bu arada. Metal Fury değil. Beyblade X serisinden Talon Petra. Şimdi bunu da açalım hemen arkadaşlar. Hiç bekletmeye gerek yok. Evet, Talon Petra'mızı açacağız. Açılırsa. Arkadaşlar bunu kim bantladıysa aşırı iyi bantlamış. Helal olsun. Ah, yırttık yırttık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bu kutuları kullanıyorum. Ve Talon Petra'mızda bir dakika hemen çıkartalım içine ne var ne yok. Talon Petra'da fırlatıcı çıkmıyor. Bu tekli paket. Fırlatıcısız. Bu şekilde bir kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kullanım kılavuzu bu şekilde. Bunu atalım direkt. Şimdi Ratchet'la Beat'ine bakalım.
Arkadaşlar Ratchet'ı çok iyi duruyor. Ratchet'ını ben çok beğendim. Bu şekilde Ratchet'ı. Sarı siyah. Güzel bir Ratchet'ı var. Şimdi beat'ine bakalım. Beat'i bana hafif tanıdık geliyor ama. Yok yok. Aslında bu bir yerden tanıdık geliyor ama bu hangi Beyblade'de vardı arkadaşlar başka? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bakar mısınız? Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayacağım. Direkt hani birleştirelim. Blade'imizi de göstereyim. Sonra birleştirmeye geçelim. Şunları bir kenara alayım arkadaşlar, kutuyu falan. Kutuyu hatta direkt arkaya koyabilirim. Talon Petra'nın kutusunu şöyle koyalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoda ufak bir aksilik oldu. Talon Petra'nın Blade'i bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu da animede hiç görmedim bu arada. Animede bunu hiç görmedim yani. Güzel duruyor ama bakalım çarpışması nasıl. Hemen birleştiriyorum zaten. Arkadaşlar geri geldim. Talon Petra'yı birleştirdim. Görünüşü bu şekilde. Uzun Beyblade. Cidden yani bana çok uzun bir Beyblade gibi geldi. Talon Petra'mız bu şekilde. Şimdi bir dönüşüne bakalım arkadaşlar. Hemen. Yeni fırlatıcı aldım bu arada. Arkadaşlar dönüşü güzel duruyor. Talon Petra'yı da bir kapıştıralım. Talon Petra'nın rakibi Arrow Mysterious. Hadi bakalım. İlk önce bir Arrow'u fırlatıyorum arkadaşlar. Ardından Talon Petra. Bakalım nasıl bir kapışma olacak. Şu an değmiyorlar birbirlerine. Saldırmaya başladılar. Talon Petra etrafında dönüyor. Talon Petra bir daha vurdu, bir daha vurdu. Arrow Mysterious'u pek etki etmedi ama kim duracak bakalım. Talon Petra kazanacak gibi geldi bana. Ve arkadaşlar Talon Petra bir kere daha vurursa ve Talon Petra kazandı. Son dakika. Bu şekildeydi arkadaşlar. Talon Petra'mızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ucuz, orta, pahalı. Bu 3 Beyblade'i inceledik bugün. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Hızlı bir video oldu. Artık videolarda pek uzatmayacağım konuşmaları falan. Bence can sıkıcı olmaya başladı bu konuşma işleri. Artık her şeyi biliyoruz sonuçta.
Gibi idare eder, mükemmel. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Daha fazla Beyblade videosu için kesinlikle aşağıda yorumlara yazın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi kesinlikle unutmayın ve bildirim zilini açarsanız videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.